Arkadaşlar, bu dersimizde açılış scriptlere geçiyoruz. İlk scriptimizi yapıyoruz programda. Ee, ilk program açıldığı vakit bunu otomatik bir e, trigger'e bağlayacağız. Bu script çalışacak. Bizim hangi layout'ta olacağımıza ve bu toolbars kısmının açık mı olacak, kapalı mı olacak? Böyle kapalı bakın. Böyle açık. Full access olursa, yani yönetici açarsa bu şekilde olsun. Ama sadece veri girişi girecek insan açtığı vakit programı, veri girişi yapacak e, personeller girdiği vakit bu şekilde toolbars kapalı olmasını istiyoruz. Bunun için bir script yapacağız. Script'e giriyoruz. New script diyoruz. Yeni script diyoruz. Open diyelim veyahut açılış diyelim. Open diyelim. Open zaten anlaşılıyor. Evet. Open. Go to layout diyoruz. Go to layout. İlk açıldığı vakit kişiler listeye gitsin arkadaşlar. Sonra show toolbars hide'yi bulalım. Evet. Kilitli olsun arkadaşlar. Ee, e, hide diyelim. Gizli olsun. Ee, bunu şöyle yapalım isterse. If'i bulalım. If'e gelelim. If. Yani if'leri biliyorsunuz, eğer demek if. Eğer eğer get account privilege set name set name arkadaşlar, e, set name, eğer set name e, full full access'se, yani yönetici ise yönetici ise bu setnamemiz yönetici ise yönetici ise ee, bir tane bundan kopyalayalım. Evet. Bunu da şunu show göstersin. Yönetici ise bunu göstersin. Değilse else, else deyimini bulacağız. Değilse demek. Değilse gizlesin ve kitlesin. End if. Olay bitsin. Efendim. Bunu şöyle de yapabiliriz. İsterse böyle yapalım. Perform script'e bağlayalım. Bir tane toolbars tanımlayalım arkadaşlar. Bunu kopyalayalım. Copy diyelim. New script diyelim. Toolbars diyelim. Toolbars. Toolbars'ın yetkisi. Paste diyelim. Evet. Privilege set name full access'se göstersin. Değilse kitlesin ve gizlesin. Evet. Ctrl S. Open'a gelelim arkadaşlar. Open'a geldik. Bunları sileceğiz şimdi.
Toolbars tanımladığımız için sildik. Buraya bir tane perform script bulalım arkadaşlar. Perform script, yani gitsin toolbar script'ini çalıştırsın dedik. Ctrl S. İki tane script'imizi yapmış olduk arkadaşlar basit bir şekilde. Şimdi buradan Find option'a giriyoruz. Script trigger'e giriyoruz. On first window open'a open'ı bağlıyoruz. Açılışta, ilk açılışta, bakın ilk açılışta pencereyi açsın var. Bakın buna bağlıyoruz. OK diyoruz. Evet. Olay bitti. Şimdi kapatıyoruz programımızı. Efendim. Bakın. Admin olarak açalım. Admin. Yani yönetici olarak açalım. bir, iki, üç, dört. Açtık. Bakın. Toolbars'ımızı gösterdi ve kişiler listeye geldi. Biz forma geçelim. Formdayken bunu kapatalım bakın. Bakın kapattık. Geldik. Nuri olarak açalım. bir, iki, üç, dört. Açtık. Bakın gizledi. Toolbars'ı gizledi ve kilitledi. Artık biz buna bir yetkimiz yok. Bunu tekrar gösteremiyoruz. Ve list, e, listeye geldi. Formda kapatmıştık. Burada kapatmıştık. Listeye geldi. Evet. İlk scriptimizi yapmış olduk ve açılış scriptimizi